Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bebe yünüyle çalışacağız. üç numaralı, üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Sizler üç numaralı şiş de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelime başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Modelimiz on altı ve katlarından oluşuyor. on altı artı on altı diye devam ediyor. Ben iki model üzerinde çalışacağım arkadaşlar. otuz iki ilmek ekledim. iki ilmek de kenarlar için ekliyorum. Toplamda otuz dört ilmekle modelimize başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve direkt modelimi uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Bir ilmek düz ördüm. Bir düz, iki düz ördüm bakın. Burası yarım model olacak. bir, iki, üç ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz. bir, iki, üç ilmek ters, üç ilmek düz. iki, üç, bir, iki, üç ilmek ters, yedi ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz. bir, iki, üç ilmek ters. Bakın iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıra sonuna geldik. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyorum. Gördüğüm gibi bakın tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir tane artırma yapıyorum. İki ilmeği sola doğru beraber düz olarak ördüm. Bir, iki ilmek ters. Buradaki düz ilmeğimi terse çeviriyorum arkadaşlar. iki tane ters. üç ilmek ters oldu. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. Buradaki düz ilmeğimi terse çeviriyorum bakın. bir ters, iki, üç ilmek ters. Burada şimdi bir tane tersim kaldı ve yanındaki düzle ikisini beraber şöyle düz beraber örüyorum. Bakın.
Burada bir artırma yaptım, bir düz. Bir artırma yaptım, bir düz. Pardon, buradaki düzle yanındaki tersi ikisini beraber düz olarak ördüm. Bakın. Burada şimdi bir, iki, üç ilmek ters yapıyoruz. Bakın birinci düzü terse çevirdik. beş tane düz. iki, üç, dört, beş. Buradaki düzümü de terse çeviriyorum. üç tane ters olacak. bir, iki ve üç. Şimdi bu tersle yanındaki düzümü ikisini şöyle sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım. Bir düz, iki düz. Bu sıramızı da bu şekilde örmüş olduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Bakın. Bir tane artırdım. Pardon arkadaşlar. Bir düz, iki düz. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Pardon arkadaşlar, burayı şöyle yaptık. Önceki doğruydu. Bir artırma yaptım. Bir düz, iki ilmeği sola doğru beraber örüyorum. Şöyle bakın, ikisini birlikte. Bir, iki ilmek ters. Burada bu ilmeğimi de terse çeviriyorum. üç tane ters. bir, iki, üç. üç ilmek düz ördüm. Sondaki ilmeğimi terse çeviriyorum. üç tane ters. Burada kalan tersimle düzümü beraber sağa doğru kesme yapıyoruz. Şöyle. Bakın. Bir şöyle bir düz örüyorum, bir artırıyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. İki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bakın. Bir, iki, buradaki düzümü de terse çeviriyorum. üç tane ters. Bir düz, iki, üç ilmek düz ördük. Bir ters, iki, üç ilmek ters. Buradaki tersimle düzümü beraber sağa doğru kesim yapıyorum. Bakın. Bir tane düz ördüm, bir artırdım, bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir, iki, burada bir tane düz ördüm bakın. Bir tane artırma yapıyorum. bir, iki ilmek düz. Buradaki düzle yanındaki ters ilmeğimi beraber sağ, sola doğru örüyorum. bir, iki, buradaki düzü de terse çeviriyoruz. üç tane ters. Bakın. Bir tane düz, yine bir, iki, üç ilmek ters. Buradaki tersle yanındaki düzü ikisini sağa doğru kesim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Burada yine bir düz, iki düz ördüm. Bir tane artırıyorum. Bir düz, bir artırdım. Bir, iki ilmek düz. Buradaki düzümle yanındaki ters ilmeği ikisini beraber sola doğru kesim yapıyoruz. Burada şimdi iki tane tersimiz kaldı. Şu düzü de terse çeviriyoruz. Üç tane ters. Bir, iki, üç. Bakın üç tane ters yaptık. Bir tane düz. Yine bu düzümü de terse çeviriyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Bu kalan tersimle düz ilmeği ikisini sağa doğru beraber örüyoruz. Şöyle bakın. Burada bir düz, iki, iki, bir tane artırıyorum. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle modelimiz birazcık belli olmaya başladı. Henüz bitmedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. Buradaki bir ilmek ters. Bakın buradaki ters, yani düz ilmeğimi terse çevirdim. iki, üç ilmek ters. Buradaki düz ters ilmeğimi düze çeviriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Yine üç ilmek ters. Bakın. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz. bir ilmek ters, iki, üç ilmek ters ördük. Sonrasında bakın buradaki tersimi düze çeviriyorum. üç tane ters düz olacak. bir, iki, üç.
üç tane ters, bir, iki, buradaki düz ilmeğime denk geliyor ama terse çeviriyorum, üç. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane düz, bir ilmek kenar ilmeğim düz. Yani şöyle arkadaşlar, şu en başta yaptığımız gibi bakın şurada nasıl yaptık? üç düz, pardon iki, iki düz, üç ters, yedi tane düz yaptık. üç ters, üç düz, üç ters yaptık. yedi düz yaptık. Şimdi burayı tam tersini buraya uyguladık. Burada dört düz, üç ters, üç düz, üç ters. Yani şu kısmı şuraya kaydırdık. Burayı da şu kısmı da buraya kaydırdık. yedi tane düz. Pardon, şöyle net belli olsun. Şu kısmı şuraya kaydırdık. Burayı da buraya kaydırıyoruz. Yani şimdi modelimizi dönüşümlü olarak yapacağız. Şimdi arka, arka yüzündeyim. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Modelimin ön yüzüne geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burası yani ikinci modelimiz oluyor. bir, iki, üç tane düz. Buradaki düzümü terse çeviriyorum bakın. Yani eksiltme yapıyoruz düzlerde. Bir ters, iki, üç tane ters ördüm. Şimdi bu düzümle yanındaki tersi ikisini beraber sağa doğru kesim yapacağız. Şöyle. Bakın bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, iki ilmeğimi de sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki, üç ilmek ters. Bakın. Yani şu kısmı şuraya uyguladık şu anda arkadaşlar. Bakın şöyle. Şuradaki yaprağı buraya açtık. Şimdi burayı da kapatacağız şu şekilde. O yüzden bir tane ters ördüm bakın. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane düz. Buradaki bir ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Burada kalan bir tersimle düzü beraber ikisini sağa doğru kesim yapıyoruz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. iki ilmeği sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki, üç ilmek ters, bir düz, iki, üç kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Tersleri ters, düzleri düz örüp geliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın.
Şu başlardaki yarım modelde bakın. Yani şuranın bir kısmı. Şimdi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki tane düz. Buradaki bir tane kalanı ters olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters. Bakın şimdi burada bir tersle bir düzüm var. İkisini sağa doğru beraber örüyoruz arkadaşlar. Bir düz. Kenar ilmeğimi örme, pardon bir tane artırma yaptım. Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. Buradaki düz ilmeğimle ters ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyoruz. Sağa sola doğru kesim yapıyoruz. Bir ters, iki, üç ilmek ters ördüm. bir, iki, üç düz. Bir ters, iki, üç ilmek ters. Burada yine bakın üç tane ters ördüm. Bu düzle tersi ikisini beraber sağa doğru kesim yapıyoruz. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. Buradaki düzle tersi ikisini beraber sola doğru kesiyoruz. üç ilmek ters. bir, iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle modelimiz oluşmaya başladı. Buradaki yaprakta bakın kapanmaya başlıyor. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir. Burada yine bir tane bakın bir ilmek ördüm, bir tane ters örüyorum. iki, üç ilmek ters. Buradaki tersle düz ilmeğimi ikisini sola doğru beraber düz olarak örüyorum bakın. Kesim yapmış oluyoruz. Bakın. Bir tane düz, iki tane düz ördüm. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir, iki. Buradaki iki ilmekle beraber ikisini beraber ördüm. Bir ters, iki. Buradaki tersimi yine şey pardon düzümü yine terse çeviriyorum. üç tane ters. Bir düz, bir, iki, üç tane ters. iki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. Bir düz, iki düz. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir, iki, iki ilmeğimi sola doğru birlikte örüyorum.
bir, iki, üç ilmek ters, kenar ilmeğim, bak buradaki iki ilmeğim düz. Bakın şimdi ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Yani aslında bir modeli tamamladık. Bu model tamamlanırken diğer modelim yarım kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Diğer modelin de kurulumunu yapı, yapalım. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Şimdi modelimizin şu kısımdaki kurulumunu buraya uygulayacağız. Yani videoyu başa alıp tekrardan da izleyebilirsiniz. Yani şu ikinci modelin kurulumunu da beraber yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz. bir, iki, üç ilmek ters. Bakın üç ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek, beş, altı, yedi ilmek düz. bir ters, iki, üç ilmek ters. bir düz, iki, üç ilmek düz, bir, iki, üç ilmek ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz, üç ilmek ters, iki, üç. Bakın sonrasında buradaki iki ilmeğim yine düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani zeminimizi kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şu kısımda ilk sırada başladığımız gibi burayı da uyguladık. Bakın bu şekilde modelimiz dönüşümlü olarak devam ediyor. Çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yani şöyle arkadaşlar, şu yarım modeli yine buraya uygulayacağız. İki tane düz yaptık bakın şuradan. Bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor. Ben şöyle alize iple çalıştım bakın, yapraklı çok güzel bir model. Gördüğünüz gibi umarım beğenmişsinizdir. Bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.